Bak Abdullah. Polat'la Abdülhey devlet kuruyor. Onlar bir şekilde yırtacaklar bu işi.
Eskiden revaçta olan mesleğimiz şu anda teknolojiye karşı direnmeye uğraşıyor. Biz istiyoruz teknolojiye karşı evlere girme, belediyelerin, yerel yönetimlerin bizim ürettiğimiz ürünleri kullanmasını. Eskiden revaçta olduğumuz dönemlerde 800-900 esnafımız vardı. Şu anda 70 esnaf ve aşağı yukarı 250-300 çalışanla direnme uğraşıyoruz. Ve bizim de isteğimiz yerel yönetimlerin bu dağda kesilen çalılardan yapılan süpürgeleri yahut da plastik, petrolden yapılan malzemelerini temizlik amaçlı kullanmayıp ve bizim süpürgelerimizi kullanıp bize de ekonomiye de katkıların olmasını istiyoruz. Daha önceden dışa bağımlı üretim yapılıyordu ve şu anda şu 2 seneden beri bazı köylerden, Samsun gibi yerlerden sözleşmeli ekim yaptırıp ekonomiye de katkı sağlama uğraşıyoruz. Mayıs'ta ekilir. Haziran Temmuz'da bizim ihale borsamız vardır. Köylü bunu ham madde olarak oraya getirir. Biz esnaf olarak ihaleden malı aldıktan sonra bunun belirli aşamaları var. Mesela bu malı biraz yumuşatmak için az bir şey ıslayıp kükürt denen bir ürünle bunları biraz yumuşaltıyoruz. Ondan sonra ayıklama süreci, bunu taslak dediğimiz şekil verme süreci, sapa şekil verme süreci, bir de dikiş süreci var. Ondan sonra hazırlandıktan sonra bunlar yurt içi pazarlarına ve yurt dışı pazarlarına pazarlanıyor. Ya şu anda ham maddesinle beraber teki 16-17'ye mal oluyor ve biz de 18-19 liralara gibi toptan veriyoruz ve pazarlarda herhalde 25-30 lira olarak piyasaya sürülüyor.
Kükürtleme olayı yaparız böyle süpürge yumuşasın ve beyazlasın diye. Ve ondan sonra benim yanıma böyle gelir. Ben bunu 3 çeşit mala ayırırım. Cinek, kapak ve tepe diye. Ondan sonra da tek tek bu elimizden geçer. Tek tek bunu keseriz. 3 kademeye ayrılır bu. Ondan sonra benden sonra başka bir arkadaş taslak dediğimiz olayı yapar. Ondan sonra sapını böyle bildiğiniz o telle çevrilmiş sapını bir arkadaşımız yapar. Ve ondan sonra bu dikişe gider. Makine bunu diker ve ondan sonra bu hazır hale gelir. Bu meslek şu anda bitmeye yüz tuttu. Çünkü niye diyeceksiniz? Bu plastik çıktığından beri vatandaş bunu pek kullanmıyor. Fakat bu aslında plastikten daha iyi. Niye diyeceksiniz? Ve organiktir bu. Plastik iyi bir şey değil. Ama vatandaş bunu artık kullanmıyor. Her taraf mermer oldu, fayans oldu. Temiz olduğu için bu biraz artık kapı dışına kaldı bu. Ve bunda çırak denen hiçbir şey kalmadı artık. En genci bu meslekte ben diyebilirim yani 50-52 yaşındayım ben. Ve kimse kalmadı bu işte. Çünkü kurtarmıyor vatandaşı. Yani bunu en son bize kaldı bu yani. Biz olmasak bu iş biter. Şimdi bu yaptığım işin benim tanesi 1300 lira. Günde 100 tane yaparsın 130 lira para alacaksın. En fazla yapsan 150 lira para alırsın. Yani parası da para değil bunun. Ama ne yapacaksın işte babadan gelme mesleğimiz bu. İşte bunda kavrulmaya bakıyoruz. Günde kaç? 12 saat çalışıyoruz meslekte. 12 saat. Ama ne yapacaksın işte doğma büyüme bu işte olduğumuz için maalesef başka bir şey yapmadık. Ya bu yaştan sonra başka bir şey yapacak halimiz yok. Mecburen bu süpürgeyi biz yapmak zorundayız. Böyle ben doğdum, ben mesleğin içindeyim ben. Bunu Türkiye'nin kullanmadığı yer yoktu. Ve çok yani 5-600 bin tezgah vardı. Şu anda kalan 50-60 tane tezgah kaldı. Herkes bunu kullanıyordu. Artık ama diyeceğim gibi yani kapının dışında kaldı bu. Bu elektrikli süpürgeler bizi mahvetti. Teknolojiye direnen tek şu anda süpürge mesleği vardır. Bu el sanatı vardır. Başka da bir şey kalmadı. Ama biz de ne kadar direneceğiz bilemiyorum. Çünkü bizim de yani direnecek bir pek şeyimiz kalmadı yani. Gücümüz kalmadı.